Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Hepiniz için, terazi burçları için kapattım. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili teraziler. Evet. Şimdi bir otorite figüründen, patronunuz, aileden biri, babanız, yani otorite gibi gördüğünüz birisinden, e, aslında bu biraz daha böyle aile e, diyelim, yani patron, ya o da belki olabilir de düşük bir ihtimal. Böyle birinden e, bir destek göreceksiniz. Yani işte ne bileyim aileniz size para desteği sağlayabilir. Ee, ya da işte aileden gelen bir miras konusu varsa bu gündeme gelebilir. Bununla ilgili bir takım alım satım işleri olabilir. Ne bileyim e, evlisiniz, kiradasınız, belki aile destek sağlayacak. Sizin de birikmiş bir paranıza var ve bununla bir ev almak gibi de olabilir. Bu anlamda e, bir destek alıyorsunuz. E, yani böyle te- sandalye, aslında tekerlekli sandalye gibi değil de sandalye, yani böyle pek kalkamayan gibi düşünün. Ya bir aksilik yaşamış birisi, ufak bir kaza gibi bir durum işte, ya da işte bacakla ayak ayakla ilgili bir problem var, yürüyemiyor ya da belli bir süre böyle oturmak zorunda kalmış olan birisi var. Ee, yani bu arada düşmeye falan dikkat edin. Düşmek, işte küçük aksilikler olabilir. on altı rakamı çıkmış. on altılı bir zamanda seviniyorsunuz. on altı. İ harfi birinden haber alacaksınız. on altılı bir zamanda dedim ya, burada bir İ harfi çıkmış. Ee, yani böyle hiç bitmeyecek gibi gördüğünüz bir şeyi, bir yaşadığınız bir şey e, böyle bir tersine dönebilir. Aa işte param var daha bana yeter dediğiniz bir paranızda azalma, işte sevginizde azalma olabilir. Ya da ne bileyim hiç gitmeyecek gibi düşündüğünüz bir, bir şey, biri gidebilir. Ben bu iş yerinde hep çalışacağım ya gitmem dediğiniz bir iş yerinden ayrılabilirsiniz. Böyle bir durum var. Yani güvendiğiniz, bitmez, gitmez dediğiniz bir şey bitebilir, gidebilir, öyle diyebilirim. Yedili bir zamanda da böyle. Yani şey var biliyor musunuz size böyle e, birileriyle devamlı görüşme ve e, dediğim gibi daha çok otorite figürleriyle, aile büyükleriyle.
Şimdi bir e, sorun var ortada. E, sizden e, taraf tutmanızı mı bekliyorlar? Tarafsızsın, sen mi karar ver diyorlar ya da işte sizin taraf tuttuğunuzu, yani sen onu tutuyorsun da o haklı değil ki gibi bir şey olabilir. Birazcık bu konuyla ilgili bir tartışma olabilir ama bu sizinle ilgili değil sanki. Size yakın bir konu evet ama siz ana fikir siz değilsiniz. İşte biri bir şey yapmış, siz böyle dersiniz, o der ki sen niye taraf tutuyorsun der. Böyle bir durum var. Terazi genelde denge, hani e, simgesi odur ya, adalet. E, bazen terazinin şeyi kaçabilir, ayarı kaçabilir yani. Çünkü teraziler biraz e, böyle hayır diyemedikleri için e, orada adalet şeyi e, olmayabilir yani. Hani şey görünmek için. Hani tatlı tatlı böyle bir durumları vardır ama içten içe hani öyle dediyse de içinde öyle demiyordur. Yani adildir aslında. Ee, biri bir engeli aşmaya çalışıyor. Birisi bir engel, işte ne bileyim e, ortada bir e, sanki başarı başarması gerek, gerektiği bir şey var. O e, onu aşmaya çalışıyor, sorunlarını aşmaya çalışıyor ya da engelleri aşmaya çalışıyor. Bir engeli aşıp size gelmek istiyor da olabilir. Böyle bir durum var. Belki de siz bir engel aşıp birine gitmek istiyorsunuz. Bu da olabilir. Yolculuklar var. E, tatil olur, yakın bir yer olur. Ama bu biraz şey böyle keyfi yolculuk, yani şey anlamında söylüyorum. Ee, hani gezmek, tozmak gibi bir şey düşünün. Ya da işte bir şeyi halletmek ama keyifli bir şey bu. Ee, belki işte bir yakınınızın düğünü falan vardır. Çünkü burada bir tatlı bir kalabalık var. Ee, şimdi e, burada e, ya hedefe doğru gidiyorsunuz aslında sevgili teraziler ama birazcık sanki dik başlı olmamanız lazım. Ee, her zaman öyle olmayabilirsiniz ama bu dönem sanki biraz daha böyle dik başlısınız. Ee, böyle e, çok fazla e, kimseyi dinlemeyip kendi e, kafanıza göre ilerliyor olabilirsiniz. Bu sonra pişmanlık yaratabilir mi? Yani yaratır da siz o pişmanlığı hissetmezsiniz bence. Yani o ben pişman oldum <laughs> demezsiniz. Böyle bir durum var ama e, güzel böyle keyifli yollar var.
Aile büyüklerinden birinin sağlık sorunu olabilir. Buna dikkat edin. Biraz sizi bu e, üzebilir ya da işte yorabilir. E, gidip destek olmak zorunda kalabilirsiniz. on altı rakamı dediğim gibi güzel bir haber alacaksınız ve seviniyorsunuz. on altı. Ve dediğim gibi tekrar söyleyeyim. İ harfi çıkmış. Burada İ harfi biri ya da sizde İ var. Ee, uzakta olan birisi. Yani bakın bu illaki şey değil. Hani yol olarak uzakta olmayabilir. Bu da olabilir ya da uzak. E, aranızda mesafe var. Aranızda soğukluk var. E, ya da gerçekten uzakta olan birisi sizi düşünüyor. Şöyle bu hani net ben aşk meşk konuları e, sevgili falan diyemiyorum. E, şu da olabilir. İşte bir yakınınız sizi düşünüyor olabilir, merak ediyor olabilir. İşte ne bileyim aranızda biraz soğukluk vardır, e, arayıp konuşamıyorsunuzdur, o da aramıyordur sizde ya da işte belki bilgi alıyordur ama aranızda bir e, kırgınlık olabilir, bir sorun olabilir. Burada sizi merak ediyor. Bu kişiyle ya bu kişiyle yan yana gelmek zorunda kalacaksınız ya e, barışma olacak eğer küsseniz. E, aslında e, sizi seviyor ve gerçekten sizi düşünüyor. Yani merak ediyor. E, birazcık da pişmanlıklar olabilir burada. E, pişman beşli bir zamanda böyle bir olay gündeme gelecek. Yani işte e, biz iyi, kır aramız birazcık limoni gibi dediğiniz birisi. Bu sevdiğiniz kişi de olabilir aslında, böyle düşünün. Sevdiğiniz kişi olabilir. Yani burada bir mesafe var ya da gerçekten bir uzaklık var. Farklı yerlerdesiniz bu kişiyle ya da ya da dediğim gibi bir mesafe var. Bir şey söyleyeyim mi size? Şimdi dışarıda görünüyor. Belki görüşmüyorsunuz bu kişiyle. Birisi nasıl biliyor musunuz? Yılan gibi. Yani böyle e, sessiz, sinsi, sinsi e, böyle e, işler çeviren biri var. Hiç merak etmeyin. E, hiçbir şey yapamayacak ya da işte kazanamayacak ya da e, işte kalbindeki o fesatlığa göre Allah ona bir sınav verecek olabilir. Yani burada bu kişi böyle sessiz var mı çevrenizde? Sessiz, sakin, e, böyle hiçbir şeye karışmıyor, etliye sütlüye ama arkadan birileri dolduruyor, birilerini gaza getiriyor, birilerini gaza getiren birisi. E, burada e, yani şey, e, nasıl söyleyeyim, korkak da biri. Yani korkak, ben ay karşıma karşılıklı gelmeyelim, işte sen söyle falan, böyle birisi. Ee, bir şey yapamayacak. Uzak zaten sizden. Ee, burada e, belki farkındasınız, mesafe koydunuz e, ya da zarar gördüğünüz birisi. Bakın bu, hani bu demin dediğim kişi değil. Bu e, deminkinde hani o tür durumlar yok ama bu e, sinsi, sessiz, e, böyle bir e, karda yürüyüp izini belli etmeyen birisi. Böyle biri düşünün ve birilerini kullanıyor. Kendi önde değil, arkada duruyor. E, korkak da aynı zamanda, çok mert biri değil açıkçası. Hani e, sizinle ilgili bir sorunu varsa bunu söyleyebilecek biri değil ya da siz söylediğiniz zaman cevap verebilecek biri değil. Böyle birisi var. Eee Valla eğer böyle birisi varsa ve gerçekten canınızı yakmışsa ya da bunları yapıyorsa, fark etmediyseniz fark edeceksiniz. Bildiğiniz bir durumsa da bunun zaten e, hayatında bir takım e, şeyler olacak. Ya bu hep böyle kalacak. Bir um, nasıl söyleyeyim, asalak gibi, bir yılan gibi sürünür yani böyle. Yani o hep sürünecek. Yani bu illa şey anlamında söylemiyorum. E, belki bir şeyleri iyi gidiyor olabilir ama bir şey var. Hani böyle nasıl söyleyeyim, sevilmiyor mu? Hani böyle asalak gibi ya da herkes ne olduğunu biliyor ama birileri de birilerine de oynuyor. Yani oynayan birisi açıkçası, e, mert birisi değil kesinlikle. Namert birisi. Çünkü e, böyle arkadan arkadan iş çeviriyor ya da böyle birilerini konuşturuyor işte. Onun, o konuşan kişinin ağzı bu kişinin ağzı gibi düşünün. Vardır ya öyle tipler, böyle birisi. Ee, bir, bir şeyler için konuşuyor olabilir. Bunları duya, duyacak olabilirsiniz ama inanın bu böyle kalacak yani ve e, belki durumun şu anki durumundan daha şey zor duruma bile geçebilir. Yani bunun hayatında bir yükselme, maddi manevi her şey olabilir. Bakın bu. Bir mutlu olma yok, huzurlu olma yok. Daha kötüye giden bir durum var bu kişinin hayatında. Neyse, dışarıda olan birisi ya da böyle dışladığınız birisi sevgili teraziler. Bu demin dediğim kişi değil. Demin dediğim kişi e, ufak şeye böyle e, sorun, yani onunla bir şeyiniz yok yani. E, bu tehlikeli. Diğeri ya sevdiğiniz kişi e, kırgınlık bilmem ne, ya aile bireylerinden biri ama böyle tatlı bir şey, yani böyle bir nefret duygusu falan yok burada. Burada fesatlık, kıskançlık falan varmış gibi sevgili teraziler. Evet, e, dilerim güzel bir hafta olsun sizler için. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.